Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Abdülkadir Bey, Urfa'dan gelmiştiniz.
Evet, Urfa'dan geldim.
55 gün önce bir prostatta büyüme ve kronik prostatit sebebiyle başvurdunuz.
Aynen hocam.
Çok ciddi şikayetler vardı.
Evet hocam.
Tabii bir gecede 15 sefer iş.
Gecede 15 sefer. Uyku yoktu. 8. aydan beri de ta olana kadar uyku yoktu. Affedersin, tuvalete gidiyordum. Bir daha yatağa giriyordum, bir daha gidiyordum. Yani o da idrarım kesik kesik geliyordu. Tam boşaltamıyordum. Ama şu an senin sayende hocam gecede 1-2 sefere düştü ve gündüzleri de çok iyiyim. Mesela düşün, eskiden yürüyerek eve gidemiyordum 500-600 metre. Şu an Urfa'dan otobüsle geldim ve rahatlıkla 6-7 saat lavaboya çıkmadığım oldu.
Çok iyi, çok iyi, çok güzel, çok güzel.
Çok iyi. O da sizin sayenizde hocam.
Estağfurullah. Yani biz de işimizi yapmaya çalışıyoruz. Keşke her hastamız sizin kadar çok böyle güzel sonuçlar alabilsek hastalardan.
Çok şükür almışım.
Ama çok alıyoruz sizin gibi sonuçları. Bazen daha az etki ettiği de oluyor ama elimizde olan bir şey değildir. Biz tabii en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Prostatın o zaman 78 gram civarıymış.
Evet, 78.
Şu an 60-65 gram aralığına kadar gerilemiş. Fakat daha erken, 2 ay bile olmamış. Bu daha ödemin çözülmesi biraz zaman alacaktır.
Evet.
Şimdi ilaçları azalttık sizin kullanılan, hatta kesebiliriz de. Duruma göre bir kesip bir bakalım istersen. Memlekete gittiğinizde bir kesebiliriz açıkçası bunu.
Ne zaman bakayım? Olur hocam.
Bir kes bir bak bakalım. Eğer bir sıkıntı oluyorsa bir miktar 1-2 ay daha kullanmaya devam eder. Oradan sonra keseriz.
İstersen bu kış boyunca kullanayım. Havalar soğuk ya.
Olabilir, zaten düşük dozlu bir şey. Kış boyunca kullanırsın.
Evet, 10 dolar.
Çünkü prostat biraz kışın sıkıntı da yaratabiliyor.
Kışın üşüdüğüm zaman biraz fazla oluyor, evet.
Bu işlemin etkinliği de ay be artacaktır. Yani
Bir iki sefer hocam, mesela gecede bir iki sefer çıkıyordum ya. 4 sefere çıktı. İlk anjiyo olduğum zaman ilk günler 4 sefer, 5 sefer, yani 15 seferden 4 sefere çıkmak büyük bir başarı benim için.
Hı. Evet.
Ondan sonra 3'e düştü, 2'ye düştü. Bazen gece 11, 10.30 uyuduğum zaman 2, 2.30'da veya 3'te çıkıyorum. Bir de sabah namazına kalkarken çıkıyorum. Yani o iki sefer böyle oluyor.
Hı. Bunda da biraz da alışkanlık da oluşuyor tabii yani.
Tabii alışkanlık.
Beynin orayı da unutursa o da rahatlayacaktır inşallah.
Evet.
İnşallah böyle devam edecektir bakalım.
Yok, çok iyi sonuç aldım hocam.
Çok güzel.
Allah sizden razı olsun.
Çok sağ olasın. Pekala.
Tavsiye edeceğim. Çok sağ olun hocam.
Hadi görüşürüz bakalım.
Allah razı olsun.
Hoşça kal.
Teşekkürler.